Görmüş olduk ki baş koparsa beden işe yaramazmış. Osman Bey'in yokluğunda Yenişehir birbirine girmiş. Demek ki emanete layıkıyla sahip çıkılmamış Bala Hatun.
Osman Bey buradayken de ticaret bizim buyruğumuz altındaydı Valide Sultan Hazretleri.
İşittim, işittim. Sözüm sana değildir. Ticaretin başında Malhun Hatun varmış. Ama çarşı pazar birbirine girmiş. O burada bile değil.
Malhun Hatun elinden gelenin en iyisini yapar. Bu mesele...
Mesele pek büyüktür Bala Hatun. Ahalinizi sefalete sürüklemişsiniz. Ama tasa etmeyin. Ali Selçuk her daim yanınızdadır. Valide Sultan olarak pazara el koyacağım.
Buna asla izin vermem. Valide Sultan Hazretleri.
Oo, Malhun Hatun. Sonunda teşrif ettin. Ama şimdi buna izin vermezsen kıtlık başlayacak. Sizin rezil edip elinize yüzünüze bulaştırdığınız ticareti ben dirilteceğim. Karar senin. Şimdi ahalinin önünde söyleyesin. Pazarın hakimiyetini bana verirsen bir kelamımla yarın bütün kervanı Yenişehir'e getirtirim. Yok, vermem dersen kendi ahalini sefalete sürükleyeceksin. Karar senin.
Gürbüz Alp!
İyi bakasın Valide Sultan. Gördüğün seni yanıltmasın. Pazar da Yenişehir'de bizim hükmümüz altındadır. Kimseye de verecek bir şeyimiz yoktur. Var ol Malhun Hatun. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Alplar, erzakları ahaliye dağıtın.